Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun videosunu çekiyoruz. Bu oyunu kaç bölüm çekecektik? Bu oyunu 2 bölüm. 2 bölüm oynayacağız. Neyse tamam. Başlayalım. Olay polislerden kaçıyoruz. Tamamıyla o. Ben dümdüz bıraktım abi. Dümdüz gidiyoruz oğlum şu an. Polisler falan gelmiyor. Ya başladı. Dön lan dön. Oyun amacını hala tam çözemedim. Galiba sadece polislerden kaçıyoruz gibi geliyor. Dur abi, al şunu. Dur, dön. Dön. Yere düştük. Kaç. Kaç abi. Lan boğulmayalım hadi lan. Hadi çıksana, koş. Öldük. Neyse dur, tekrar deneyeceğiz. Oyunu bir 7 dakika falan oynayacağım. Hadi. Hadi. Başla. Ha, başladı. Bak geliyor. Hop. Ya yapma. Yakalandık. Abi orada bu arada binemez arabaya. Polisin çıkıp bizi yakalama olayı saçma olmuş birazcık. Aslında dur yakalasınlar ama yani araba çarpıyor ve polis kapıyı tutarken hiçbir şey olmuyor, kapıyı açıyor direkt. Yani saçma olmuş birazcık. Lan dur.
Güzel, hepsini bir çalmadım. Lan ya abi şunlar harbi sıkıntı. Arabadan çıkanlar harbi sıkıntı oluyor. Arabadan çıktıklarında direkt. Dur şimdi bekle, direkt başla direkt. Çalımla başlayacağım. Messi gibi. Oğlum. Yapamadık. Kaç. Güzel. Arabası patladı, çok güzel. Lan dur dur, kaç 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 kaç. Oğlum bir kastı. Dur şunu. Dur. Geliyor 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 geliyor. Hop. Abi ilerle ilerle. Yakalandık ya, evet. Bu sefer iyi dayandık ama ya. 5 dakikadır oynuyoruz. 2 dakikada oynayıp bu bölüm bu kadar biter. Bu oyunun bir de ikinci bölümünü çekeceğiz. Sonra bu oyun bu kadar yani, bu kadar. Yani oyunlara verdiğim puanlara göre oynayacağım. Kaç bölüm çekeceğim yani. Mesela Payback 2'ye 20 bölüm oynayacağım. Minecraft benzeri bir oyun vardı. Onu 3 bölüm oynayacağım. Abi bu arada o adam rahat öldü bu arada. Arabaya falan giremez. Adam arabayı bam diye çarptım abi. Adam yaşıyor. Beni kovalamaya devam ediyor. Hadi başla ya. 6 dakikadır oynuyoruz. Bir dakika ulan bunu da oynayıp bırakalım.
Güzel. Atacağın yeri ama. Tamam. Koş koş koş. Araba yok ya. Arabası olan yok mu? Anda var. Bin. Güzel. Çok güzel. Bunu aldım. Çok güzel bir çalım. Güzel olmadı. Tamam. Çok güzel lan. Bu arada bayağı iyi oynadık. Neyse iyiydi. Hadi tamam. Koş. Araba bulacağız. Orada vardı. Geliyor. Bir kez daha düştük. Tekrar çıkarız. Güzel. Çok güzel. Orada bir araba var. Ona binerim. Gelecek demiştim. Çarptık. Vuruyor. Vuruyor, hala vuruyor. Teşekkürler. Bizi çevirdiler orada. Bak bir arkama döneceğim.
Oğlum oyunda pro oldum lan. Profesyonel oldum. Hemen bin arabaya, hemen hemen. Almayacağım, boş ver. Ne yapıyoruz ya burada? O arabayla peşimden bayağı fazla kişi geliyor. Tamam, geriye gittim. Tekrar denize düştüm. Tekrar çıktım. Gidiyorum. Yapma. Geliyorlar. Bak yok. Var var, pardon diyemedim. Lan. Hatta geldik. Ebeninki ama. Öldük. Güzel oynadık lan bayağı. 10 dakika oldu he. Tam 10 dakika olacak. Evet. Neyse. Yani bu oyunda böyleydi. Son tur çok güzel oynadık. Yani bir bölüm daha çekip bu oyunu bitireceğiz. Toplam 3 bölüm olacak. Birinci oyun denedik. Bir oyun, bir bölüm ve son bölüm. Görüşürüz.